Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ETS 2 videosu çekeceğim. Hep böyle normal challenge gibi videolar çekiyordum. Bu videom da değişik olsun. Şimdi abim ben sürüyorum ama tam süremiyorum. Abim kullanıyor. Tırı da gösterelim tam. Dorsesi uzun. Uzun seçtik. Bir de şimdi neydi ismi? <laughs> Kıvrımlı bir yoldan, çok korkunç bir yoldan geçeceğiz. Evet, şimdi başlamaya hazırız. Süreceğiz. Abim şu an bir şey yapıyor. Ha, haritayı gösterecek. Bakın kıvrımlı yolu gösteriyor. Oku takip edin. İşte kıvrımlı yol. Kıvrımlı yol burası. Böyle devam ediyor. Biz kıvrımlı yol bitince kapatacağız. Hadi o zaman başlayalım. Açıldı. Hı. Abim başlatıyor. Bu videoyu ETS ile yi seven, alakası olan, yani çok seven bu videoya like atsın ve abone olsun. Sevmeyen de yine izlesin, belki sever. Şimdi ben böyle biraz yakından çekiyorum. Karanlık görünmüş olabilir. Gece şu an. Abim farları açsa. Şu an karanlık. Şimdi abim farları açtı. Ama tam görmüyorsanız da ne yapalım? Karanlık görünüyor ama trene gözüküyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size biraz konuşayım. Hayatımı anlatayım. Okul hayatımı anlatayım mesela. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşına geçiyorum. Biraz sonra işte 9 yaşına gireceğim. Öyle. Biraz işte Zübeyde Hanım İlkokulu'na gidiyorum. 4. sınıf 4 ne? Hocam da iyi. Arkadaşlarım da. Şimdi böyle yol düz.
Ben bir de YouTube'a nasıl başladığımı anlatayım. Böyle YouTube'u çekmeden önce, YouTube'a başlamadan önce 2 ya da 3 sene önce ben çok YouTube izliyordum ve çok seviyordum. Dedim ki ben niye çekmeyeyim? Ben de çekeyim dedim. Sonra ama dedim şimdi çekmeyeyim. Böyle biraz geçti. Sonra karar verdim. Sonra annemin telefonunu aldım. Bir YouTube kanalı kurdum. Ama ben bir kamera almayı da tabii ki düşünüyorum. Kamera almak istiyorum kendi kumbaramdaki parayla. Ama bilmiyorum, bakacağız. Belki kamera alırım. Artık o kamerayla çekerim. Büyük bir kamera. Ben böyle çok ünlü kişileri izliyordum. Çok abonesi olan. Ben de dedim böyle abonem olsun, ünlü olayım, çekeyim. Ben de öyle YouTube kanalı açtım. Öyle 8,5 yaşında, yani 8'e girmiştim böyle ve 6-7. ayında falan, yok 8-9. ayında falan başladım YouTube'a. 5 ay oluyor işte YouTube'a başlayalı. Öyle. Şimdi nereden nereye çıktığımızı, ay nereden başladığımızı abim anlatsın bence. Tamam.
Türkiye'nin Bursa şehrinden başladık. Hırvatistan'ın Zagreb şehrine iş makinesi getirdik. Şimdi Hırvatistan'ın Zagreb şehrinden traktör aldık. Onu Almanya'nın Duisburg şehrine götürüyoruz. Şu an İtalya sınırları içerisindeyiz.
Evet. Yol şimdiden kıvrımlı olmaya başladı. Yağmur mu yağıyor?
Evet, yağmur başladı.
Yağmur başladı. Çok korkunç <laughs> gözüktü. Kayar mı? Arkadaşlar bu videoyu seviyorsanız bu videoya like atın ve abone olun. Abonemiz bir yüzü geçsin lütfen. Bir de ne anlatayım ben? Okuldaki arkadaşlarımın ismini sayayım. <laughs> Mesela yok en sevdiğim arkadaşlarım okulda Ali var. Eymen Özdemir var. Benim ismimden bir tane daha var. Bizi soyadlarımızla çağırıyorlar. Eymen Yeşilmen'i, ben Eymen Yeşilmen, Çılgın Eymen, Eymen Yeşilmen soyadı. Diğer Eymen de, yani benim sınıf arkadaşım Eymen de, o da Özdemir. Eymen Özdemir. Onu Özdemir diye bazen çağırıyorlar. Eymen Özdemir diye çağırıyorlar. Ya da Özdemir, beni de ya Yeşilmen ya da Eymen Yeşilmen diye çağırıyorlar.
Öyle. Bir de ben Kur'an'ı çok okuyorum. Namaz da kıldırmıştım. Camiye gidiyorum artık. Kursa gitmiyorum, kreşe gitmiyorum. Ana sınıfıydı o. Ana sınıfı zamanımda ben kreşe gittim. Orada bize dinimizi öğrettiler. Öyle. Şimdi kıvrımlı yola ne zaman ulaşacağız? Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kıvrımlı yola gidiyoruz. Dönem tek sıra yoksa iki sıra? Tek kişilik mi, iki kişilik mi? Nasıl?
Tek yol.
Tek kişilik yani.
Tek yol. Duble yol değil yani, çift yol değil.
<laughs> Bariyer var mı yoksa açık etraf? Bariyersiz mi?
Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok.
Olmayan yerler çok klasik diyorum, macera olur değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu videoyu ben yine diyorum.
Yağmur, gece saatleri.
Evet, gece saatleri yine diyorum. Bu videoyu sevdiyseniz like atın. Ve arkadaşlarınıza, kuzeninize söyleyin, YouTube kanalıma baksınlar. Onlar da like atıp abone olsun. Tanıdığınız tüm dünyaya söyleyin yani. Tanıdığınız kişilere söyleyin. Ben Zübeyde Hanım İlkokulu'na gidiyorum demiştim. Ve ikinci katındayım. Zemin kat sayılmıyor. Arkadaşlar yol gerçekten karanlık. Abim tırın farlarını açmış. Gördüğünüz. Şu an 52'de gidiyoruz, 53. Şu köşede yazıyor. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmek için bu videoyu çok izlemeniz gerek ve çok like olması gerek. Bir de çok kolay bir şey var. Abone ol'a basacaksınız. Oradan da bildirimleri açacaksınız. Zil butonuna basıp bildirimleri açacaksınız. Bunu demeyi çok seviyorum. Tüm YouTuber'lar bunu diyor. Bu klasik bir laf. Arkadaşlar dönemeçli yola geldik. Kıvrımlı yol. Burası mı yoksa daha var? Var. İşte çıkıyoruz. Görüyoruz.
Bizim sirenimiz de yanık. Uyarı sireni. Hani kepçe taşıyoruz ya. Traktör mü kepçe mi bilmiyorum, işte taşıyoruz. Arkadaşlar uçurum kenarı değil mi? Evet arkadaşlar, uçurum kenarı. Dikkat etmezsek Allah korusun bu tır düşecek. Mallar gidecek.
Burada yazıyor traktör 11 ton.
Bakın burada yazıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz şu tabloda. Kaç hızda gittiği de şurada yazıyor. Videoyu durdurup bakın nasıl olduğuna. İstiyorsanız bu videoya bunu siz de mesela ne diyeyim? Mesela siz de indirmek istiyorsunuz bilgisayara, telefona. Abim biraz anlatsın. Anlatır mısın abi? Abim biraz anlatsın nasıl bir oyun olduğunu.
Bizim oyunumuz orijinal değil. Yama oyunu internette bulunabilecek yerlerden indirdik. Orijinalini satın almadım. Orijinali Steam'den satın alınabiliyor. Satın aldıktan sonra belli başlı modlar, yerler var, haritalar var. Oraları satın alarak oyunu tamamlayabiliyorsunuz. Bütün araçları, bütün yolları satın alıp daha keyifli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Oyunun orijinalinde sadece Avrupa yolları var. Avrupa ülkeleri var. Onların da hepsi açık değil. Bazı şehirleri açık. Bunları satın alarak açtırabiliyorsunuz. Türkiye'ye kadar varan ülkeler var. Türkiye'nin de Marmara bölgesi bu haritanın içerisinde yer alıyor.
Evet, abim güzelce anlattı. Siz de indirmek istiyorsanız bunları yapın. Bir de oyun güzel. Böyle yolları sanki siz yolda gidiyorsunuz. Öyle. Aa, tünele girdik. Uzun bir tünele girdik. Dağın içinde tünel değil mi? Evet, tünelin içinde. Şöyle. Bu arada biz bilgisayara indirdik, telefona indirmedik. Telefonda da otobüsü var, tır da var ama buna benzer. Otobüsü de var. Hatta onu ben indirmiştim bir kez telefona. Onun bir sözü var. Neydi? Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Öyle bir söz vardı.
Evet arkadaşlar. Abim çok iyi sürüyor. O 2 yıl oldu değil mi? 1 yıl. 3 kaç?
10 yıl oldu.
10 yıl. 10 yıl oldu bu oyunu oynuyorsun. Arkadaşlar çok oynadığı için bu kadar profesyonel. Siz de profesyonel olmak için hatta çalışın. Hatta oyuna girdiğimizde isminin altında pir yazıyor. Bu oyunun piri. Ustası o. Çok iyi oynuyor abim. Arkadaşlar 100 aboneye ulaşmak için habire bunu diyorum <laughs> zaten. 100 aboneye ulaşmak için etraftaki tanıdığınız kişilere hepsine söyleyin. Bize abone olup ve like atsınlar. Videolarım hep klasik oluyor ama bu ETS'ye bence güzel bir like gelecek. Abone de gelecek. Buna inanıyorum. Siz yaparsınız. Arkadaşlar. Şu an iyi gidiyoruz. Ne zaman bitiyor bu kıvrımlı yol?
Var.
Varmış arkadaşlar. Güzel oldu. Haritada biraz kısa gözüküyordu ama uzunmuş yolda değil mi? Arkadaşlar bakın buna. Şimdi nasıl döneceğiz? İyi izleyin. Profesyonel. Abim birazdan oradan dönecek. Arkadaşlar bu yola bakın. İşte dönüyor abi. Bunu çekmeliyim. Arkadaşlar. Bunu ilk oyunu indiren bu yeri seçebilir mi? Seçebilirmiş. Seçse de çarparmış. 200 milyar hasar olurmuş. Abi sen oyuna nasıl başladın? He? Anlatır mısın?
İlgimi çekmişti ufakken. O zaman o zamanki bilgisayarıma indirip birkaç kere oynadım. Daha sonra bir iki yıl oynamadım. Bu bilgisayarı satın alınca tekrar yükledim.
Evet arkadaşlar, indirmiş, küçüklükten beri seviyormuş.
Ay arkadaşlar. İzleyin bakın nasıl bir dönüştü. Bakın haritaya. Burada harita da var. Yine çok dönemeçli yol. Arkadaşlar bu gerçekte olsa yani.
Gerçekte böyle bu yol var.
Gerçekte yol var mı böyle? Şu kenardan düşersiniz yani. Çok zor. Çok hafif bir arabayla geçmek gerek. 1000 kilo araba. <laughs> 1000 kilo araba olmaz. Ton olur arabalar. Tır bu yoldan zor geçer. Arkadaşlar yine bakın böyle bir dönemeçli yol. Buradan döneceğiz. Şöyle. Şuradan işte dönüyor. Çok güzel. Bu videonun izlenmesi de güzel olsun. 2 günde bence 20 like'ın üstüne geçeriz. İzlenme de 100'ü geçer. 2 günde. Çünkü size bu kadar inanıyorum. Arkadaşlar ETS 2 oyunu izleyeceksiniz YouTube'dan. ETS 2 Çılgın Eymen yazın. Benim YouTube kanalımdan açın. Direkt Çılgın Eymen yazın. Videolara basın. Sonra videolardan YouTube kanalıma girin. Girin demek istediğim yani şifresini falan vermem. O açıdan değil. Yazın. Bayrağı tıklayın. O Türk bayraklı olanı tıklayın. Sonra orada videolarım çıkacak ama kısa 4-5 tane videomu veriyor. Üstte videolar var, hakkında var. Öyle falan şeyler var. İşte arkadaşlar çok zor bir yoldan da geçiyoruz. İşte öyle videolara basıyorsunuz. Arkadaşlar dur bakın. Çok zor burada. Bakalım abim yapabilecek mi? Tabii ki de yapar. Uy. Arkadaşlar işte oradan videolara basıyorsunuz. Sonra onu böyle aşağı yukarı inip buluyorsunuz. Öyle. Arkadaşlar siz buradan geçebilir miydiniz? Acaba geçemezdiniz bence. Evet arkadaşlar. Şurada da ayna var. Aynadan da arkayı görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yine bir <laughs> dönemeçli bir yol. Habire bir dönemeç çıkıyor. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bu video çok güzel oldu. Bunu baştan sona izleyin. Derim size, baştan sona, baştan sona izleyin. İzleyin, güzel olacak. Evet arkadaşlar. Bu kıvrımlı yol bitince bir benzinlikte duracağız değil mi? Orada videoyu kapatacağız. Kapatacağız. Ben ilk başta normal çocuk videolar izliyordum YouTube'da. Sonra böyle biraz değiştim. Sonra reklam Deli Mine'yi gördüm. Ona abone oldum ve onu izledim. Deli Mine'yi izledim. Sonra Enes Batur'u duydum. Onu izledim. Sonra ardından Meryem Can. En sonda Cemre Solmaz'ı gördüm. Berk Coşkun'u da seviyorum. Berk Coşkun, Orkun Işıtmak. Onları seviyorum. Güzel videolar çekiyorlar. Çok güzel. Arkadaşlar bir benzinlik. Bu ne bu? Ne diyor bu? Benzinlik.
Benzinlik.
Oradan sağ diğer sol şeritte geçebiliriz.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bir dönemeçli daha yol. Bakın. Çok iyi değil mi? Bu kıvrımlı yol az kaldı. Bitmek üzere. Değil mi? Arkadaşlar çok iyi. Bu ne sesi? Komşu vurdu herhalde. Komşu vuruyor. Herhalde işleri falan var. İşçi marangoz çağırmışlar ya da doğalgazcı falan. Evet arkadaşlar. Şimdi Evet. Döndük. Şimdi çok araba yok zaten. Çünkü zor bir yol. Herkes bence gelmeye korkuyor. Şu an tek yolda biz varız. Arkamızda da şuradan aynadan bakın. Arkamızda da kimse yok. Bu yolda tek biz olduk. Çok güzel gözüküyor. Bir dönüyoruz. Yine döndük. Çok dönemeçli, kıvrımlı öyle bir yol. Evet arkadaşlar. Böyle düz bir yol var. Şimdi gidiyoruz. Ben de arada bir böyle bakıyorum size. <laughs> Evet arkadaşlar. Berinden beri böyle karanlık çekiyormuş. Böyle çeksem. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Benzinliğimize vardığımızda kapatacağız. İşte vardık. Burada abim park etsin, onu da görün. Sonra kapatalım videoyu, değil mi abi?
Evet.
Evet, şimdi gidiyoruz. Benzinliğe gidiyoruz işte. Neresinden girdik?
Bu park yeri benzin.
Ha, benzinliğin park yeri. Arkadaşlar videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abim bu şöyle bir park da etsin. Sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Abim güzel park ediyor. Arkaya bakar, bakın şimdi. Nasıl?
Böyle bitirelim işte burada.
Arkadaşlar şöyle bir tır var. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar ya da yok yok öyle bir şey yapmayalım. Canım istedi. Böyle arkadaşlar bakın kepçeye de bakın. Çok zor. Uzun bir yoldu ve o dönemeçli yollardan, kıvrım kıvrım yollardan bu kepçeler geçti. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. 2000 kez dedim, en çok ben konuştum. Arkadaşlar videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Hadi bay bay.